Bugünkü konumuz da ruh sağlığı. Ruh sağlığı deyince ne aklımıza geliyordu?
İnsanın psikolojik ve e, ruhsal açıdan bedensel olarak sağlıklı olması.
İnsanın ruhsal, bedensel, her yönden iyilik halinde olmasına biz ne diyoruz? Ruh sağlığı diyoruz. Ruh sağlığı arkadaşlar, günlük yaşantımızda ruh sağlığı kişinin geçirdiği bir sürü evreler, geçirdiği yaşantılar ruh sağlığını olumlu ve olumsuz yönde etkiliyor. Bunda oluşan bir etkin kavramdır. Kişiliği arkadaşlar, iyi bir kişilik geliştirmek için neler yapmamız gerekir çocuklarda özellikle?
Temel güven duygusunu vermek lazım en başta.
Temel güven duygusunu vermek gerekir. Başka arkadaşlar?
İyi, iyi bir eğitim vermek gerekir.
İyi bir çocuk eğitimi.
Örnek olmak gerekir.
Her konuda arkadaşlar bizler öğüt vermek yerine örnek olmak en güzeli.
Ailenin çocuğuna örnek olmak.
Çocuk Bakım Elemanı Kursu öğrencilerimiz, ben öğretmenler Dilek Güzel. Kursumuz on altı Ekim'de başlayıp yirmi Haziran'da sona erecek uzun süreli bin altmış dört saatlik bir kursumuz. Ee, burada kırk beş adet modül, bakanlıktan gelen modül programı teorik bilgi olarak işliyoruz. Buradan mezun olan öğrencilerimiz donanımlı bir şekilde çocuk esirgeme kurumlarında, kreşlerde, özel anaokullarında yardımcı eleman olarak çalışmakta ve kimsesiz çocuklara yardımcı olmak için elinden gelen e, her şeyi yapmak için hazır duruma gelmektedir. Bu kursumuzda e, kursumuzun bir amacı da evde bulunan artık malzemelerde, aldığımız malzemelerle oyuncak yapmak. Çocuklara bu yaptığımız oyuncakları hiç çocuklara zarar vermeden, özellikle bu dolgu oyuncaklar zarar vermeden, çocukların sağlığına zararlı olmayan, hijyen, temiz, düzenli oyuncakları çocuklara sunmayı öneriyoruz. Eğitici oyuncaklarımız var. Bu eğitici oyuncaklarımızda kullandığımız, eğitici oyuncaklarda kullandığımız boyalar çocuk sağlığına zarar vermeyen, çocukların zeka gelişimine birebir katkıda bulunacak oyuncaklar. Müzik aletleri hazırlıyoruz. Bu müzik aletleri de bu müzik aletlerine çocukların müzik eğitimi saatinde müzik zevki aşılamak ve müzik zevkini vermek için kullanılmak üzere biz bu oyuncakları ders saatimiz süresince modül programı içinde hazırlıyoruz. Buradan mezun olan öğrencilerimiz donanımlı bir şekilde verdiğimiz sertifikada Avrupa Birliği standartlarında olup bütün Avrupa'da geçerli hem belge veriyoruz hem de transkript verip öğrencilerimizi kurs sonunda mezun ediyoruz.
Ben Sinem Samur, evliyim, iki tane kızım var. Ayrıca çocuk gelişimi bölümünden mezunum e, liseden. Ve bu kursa başladığım anda tekrar çocuklarıma faydalı olabilmek ve ayrıyetten sevgi evlerinde yetişen çocuklara sevgimi verebilmek, onlara annelik yapabilmek için bu kursa başladım. E, ve bu sevgiyi paylaşmak için herkese davet ediyorum.
Ne kadar süredir kurs görüyorsunuz?
E, Ekim ayından beri.
Evet.
Ekim, on altı Ekim'de başlayıp yirmi Haziran'da bitireceğiz.
Evet. Ne öğrendiniz bu kursta?
Ya bugüne kadar bildiğimiz birçok yanlışı düzeltmemizin faydası oldu. Çocuklarla ilgili her şeyi öğrendik. Ruh sağlığı, beslenmesi, doğumundan oluşumuna kadar her gibi bilgiyi edindik.
Evet. Anneler için e, öğütleriniz olacak mı?
Evet, anneler için ben özellikle kursa ilk başladığımda bil, bazı bildiklerimi kendim biliyor sanıyordum. Ve onlara birçok yanlışım varmış. Kurs sayesinde birçok yanlışımı ben bile düzelttim.
Kimsesiz çocuklarımız için Türkiye.